Bir haber var, hemen aktaralım. Meclis yine karıştı. Milletvekilleri birbirinin üzerine yürüdü. Yine görmeyeceğimiz sahnelerden biri gerçekleşmiş, aktaralım.
Aferin, aferin.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşan İYİ Parti Antalya Milletvekili Uğur Poyraz, DEM Parti grup toplantısında PKK elebaşı Abdullah Öcalan lehine Biji Serok Apo sloganı atılmasına tepki gösterdi. Poyraz'ın sözleri kavga çıkarırken İYİ Parti ve DEM Partili vekiller birbirlerinin üzerine yürüdü. İYİ Parti'den DEM Parti'ye slogan tepkisi, söylenecek kelimeler yetersiz kalıyor. DEM Partili Koçyiğit, birileri bu ülkede barışın olmasını istemiyor. Evet, İYİ Partili ve DEM Partili vekiller birbirine girdi. Konuşmaların ardından İYİ Parti ve DEM Partili vekiller arasında tansiyon çok yükseldi ve milletvekilleri ayaklanıp birbirlerine yürürken kavgayı araya giren diğer vekiller sonlandırdı. Buyurun hocam.
Yani yine komedi diyelim, yani koskoca milletin temsilcileri, siz de daha önce hatırlarsanız söylemiştim, çocuklara örnek oluyor. Televizyonlarda seyrediyorlar. Devletin bu değerli devlet adamlarının mecliste tartışma, tamam sesli tartışma ama yürümeleri çok yanlış. Daha önce biliyorsunuz kafası çarpıp vefat edenler oldu. Silahla vurulanlar oldu. Yani ama DEM Partisi'nde kınıyorum. Kınıyorum kardeşim, koskoca orası şarlatan yani. Koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde almışın çocuk gibi ellerine Bici Serok bu. Milletvekili bir daha olmak için yaptığınız numara bunlar ya. Bu kadar basit, ilk defa diyorsunuz. Bir daha seçilmek için yaptığınız numara.
Şimdi efendim Uğur Poyraz, İYİ Parti Antalya Milletvekili Uğur Poyraz. Şöyle bir detay aktaralım da izleyenlerimizin de kafası karışmasın.
Atar. Evet.
Poyraz şunları söylemiş değerli izleyenlerimiz. Bu delirmişliği ve bu cüreti ne iktidar partisine, ne ortağına, ne ana muhalefet partisine, ne de olayın faili olan DEM Parti'ye yükleyerek partim ve şahsım adına bir siyasi istifade alanı yaratmaktan bile kaçınıyorum. Bir teröristin iradesini milletin iradesine tercih eden DEM Parti'ye söylenecek tüm kelimeler maalesef yetersiz kalıyor. Bir an düşünün, bir an düşünün. Mesela Amerikan Meclisi'nde Usama Bin Laden tezahüratı yapılabilir miydi? Kürt, Türk demeden milletimizin canına kasteden devleti yıkmak, birliğimizi bozmak gayretinde hareket eden terör hükümlüsüne Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında tezahüratlar yapıldı şeklinde açıklamalar var.
Ayten Hanım ya bakın, şimdi argo bir şey kullanmak istemiyorum, yakışmaz.
Buyurun. Buyurun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Bahçeli'ye yatın kalkın cevap.
Terörden arındırılmış projeyi çıkararak vatandaşlarda birlikteliği sağlamak, vatanın bekası için elinden gelen bu iki değerli insanın projesini o mecliste yaptığınız hareketlerle ne hale getirdiniz? Sizler hiç yakışıyor mu? Kardeşim siz milletvekili seçilirken milletvekili yemini bir daha okuyun bakalım. Hadi o bir şey serok kapı. Okuyun bakalım. Milletvekili yemini açayım okuyayım mı size? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı, vatanın bölünmez bütünlüğünü ezberledik yani. Ne olur ne olmaz diye. <laughs> Ya hiç mi utanmıyorsunuz kardeşim ya? Neymiş Bici Serok Apo ya? Siz bu ülkenin nimetlerinden faydalanıyorsunuz. Ekmeğini yiyorsunuz, otellerini satın alıyorsunuz, petrol istasyonunu satın alıyorsunuz. Eşit vatandaşsınız. Her şeyi yapıyorsunuz. Bir de ağlıyorsunuz ama bütün neden bir daha milletvekili olmak için öyle bağırıyorsunuz orada. Ayıp, ayıp bak. Ne hale getiriyorsunuz meclisi? Elinizde afişler, Bici, Serok, Apo. Yani şimdi değerli BAHÇELİ ile Sayın Cumhurbaşkanımıza yatın kalkın çıktı dünya.
Evet. Şimdi efendim DEM Partili Koçyiğit birileri bu ülkede barışın olmasını istemiyor sözlerini aktarmıştı.
Kendileri istemiyor işte.
Şimdi onun da buna istinaden bazı açıklayıcı sözleri olmuş. Hemen aktaralım. Evet, DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ise Poyraz'ın konuşmasına tepki göstererek şu ifadeleri o da şöyle kullandı. Barış karşıtı, süreç karşıtı olmak, hatta Kürt düşmanı olmak o zehirli dilin dışa vurulmasına neden oluyor. Birileri zehirli dilin dışa vurulmasına neden oluyor. Birileri bu ülkede gerçekten barışın, özgürlüğün, eşitliğin olmasını istemiyor. Bu ülkede Kürtlerin eşit yurttaş olmasını istemiyor. Kandan, gözyaşından, hasametten beslenen ve Türkiye'de halkların bir arada yaşama iradesini sabote etmeye yönelik bir dili dinledik. 40 yıldır aynı hikayeyi dinliyoruz. Bu ülkede Kürtler ezildiğinde, hakları yenildiğinde, ana dilinde konuşamadığında, Kürtlerin temsilcisi buradan cezaevine gönderildiğinde sesi çıkmayanlar bugün barış yürütülürken karalar bağlamışlar. Daha size çok dert olacak. Bu ülkede Kürt halkı da eşit yurttaşlar olacak şeklinde cevap.
Hiç de doğru söylemiyor Koçyiğit. İlk defa. Kardeşim, Sayın Demirel'in dediği gibi generaliniz oldu mu? Oldu. Cumhurbaşkanınız oldu mu? Oldu. Milletvekiliniz var mı? Var. Halen var. AK Parti'de de var, sayalım. Bütün partilerimizde var. Eşit haklarda faydalanıyoruz, faydalanıyoruz. Antalya'da anket yapalım. Otellerin kaçı sizin? Hem nimetten faydalanacaksınız. Kürtlerin temsilcisi falan değil o içeri giren katil, bebek katili. Bebek katili bir adam. Siz Yatın kalkın Sayın BAHÇELİ ile Sayın Cumhurbaşkanımız bu ülkenin bekası için barış, bu artık terörden arındırılmış, kardeş kardeşi vurmasın diye. Bu doğudaki vatandaşlarımızdaki, oradaki Kürt vatandaşlarımızla siz Kürtleri ağzınıza almayın. Siz Kürtlerle ilginiz yok. Siz menfaatçi insanlarsınız. Kürtler birer değer oradaki insanlar. Hepsi istiyor sizin yaptığınız şeyden, eşkıyalıktan artık bıkmışlar. Çocuk öldürdünüz vatandaşı, 45 yıldır öldürüyorsunuz. Temsilci utanmazlar. Neyin temsilcisi? Benim de çok Kürt arkadaşım var. Kürtlerin temsilcisi, hiç de Kürtlerin temsilcisi falan değil. Katil bir adam. Siz dua edin de Sayın BAHÇELİ ile Sayın Cumhurbaşkanımız devletin bekası için bak iyilik yapıyorlar. Kürt vatandaşlarımıza saygı duyuyoruz. Araba saygı duyuyoruz. Biz Türk milletinin kimseyle ziyareti yok. Siz hem öldürüyorsunuz hem ağlıyorsunuz. Hem otel alıyorsunuz hem ağlıyorsunuz. Petrol istasyonu alıyorsunuz, ağlıyorsunuz. Hayatınız fıstık gibi. Türkler eziliyor dersek şimdi alınacaksınız değil mi? Kürtler ezilmiyor bu memlekette. Eşit vatandaşız, eşit. Ankara'nın Nallıhan'ı neyse Hakkari'nin köyündekinin de eşit kardeşim. Milletvekili de oluyorsun, belediye başkanı da oluyorsun, şartlarını da alıyorsun, her türlü nimeti yapıyorsun. Ezilmiş. Niye ezilmiş? Sen milletvekilisin işte. Nasıl ezilmişsin? Demin milletvekilleri milletvekili olmuşsun. Neren eziliyor senin? Kürtmüş. Siz ülke için insanların aklıyla mı oynuyorsunuz ya? Daha ne yapacak bu devlet? Sayın BAHÇELİ Allah razı olsun, Sayın Cumhurbaşkanı. Ellerinden geleni yapıyorlar bu olaylar bitsin ülkemiz, bu Kürt vatandaşlarımızı koruyorlar.
Kürtler ana dilini konuşamıyor.
Konuşuyor kardeşim.
Hocam böyle bir şey var, ifadesi var
Bakın Ayten Hanım, Pakistan'da 200'ün üstünde dil var.
kendisinin. Evet.
Ama resmi devlet dili İngilizce. Sen Türk Kürtçe konuş. Devlet dairesine girerken ne yapacaksın? Devletin yasal dili Türkçe kardeşim. Niye bölünmeyi sağlıyorsunuz? Ezildik de ezildik. Neresiniz eziliyor? Sayalım isterseniz, anket yapalım. Büyük şehirlerdeki imkanları.
Şey Kürtlerden giriyor. Kürtlerin temsilcisi olarak adlandırıyor bu içeridekini.
Bakın Ayten Hanım. Bakın Ayten Hanım. Alt kimliğe giren,
Anlatabiliyor muyum? Buyurun. Ha.
çok argo bir şey diyeceğim. Vatan haini demek istemiyorum. Alt kimlik siyasi üçkağıtçılık. Hiç şey yapmayın. Türkiye'de herkes eşit vatandaş. Herkes de haddini bilecek. Bak değerli BAHÇELİ ile değerli Cumhurbaşkanımızın bak terörden arındırılmış neleri feda ediyorlar. Neleri siz sırf Kürt vatandaşlarımız bizim birinci sınıf vatandaş. Çok Kürt arkadaşım var. Yalan söylüyorsunuz. Siz Kürtlerin temsilcisi değilsiniz. Siz bir daha milletvekili olmak için yaptığınız ayak oyunu çekiyorsunuz. Hanginizin geçmişte ne iş yaptığını da bu devlet biliyor. Bu çocuklarımız hani 12 yaşında bir şey oluyor ya.
Biliyoruz yani siz karşınızdakini şey mi sanıyorsunuz? Ezilmişmiş de bilmem ne. Ne eziliyor? Herkes fakirliğin şeyi yok. Dini imanı olmaz. Dili şeyi olmaz. İşinize geldi mi ezildik. Hayır. Bir de dışarıdan. Kardeşim bir kere Sayın Koçyiğit, siyasi partiler kanununda nerede eş başkan diye bir isim mi var? Ha? Siz kimi kandırıyorsunuz eş başkan diye? Avrupa'dan aldığınız taktiği gidiyorsunuz. Kadınlar da tabii siyasette öne alıp algı oluşturuyorsunuz. He? Bana bir siyasi partiler kanununda ben olsam aynı cinsi kapatırdım. Eş başkan nerede çıkmış eş başkan? Bir siyaseti bilmiyor musunuz siz? Bu memleketi boş mu sanıyorsunuz ya? Yeterin artık ya. Daha devletimiz ne yapsın size ya? Barış. Ne güzel terörden arındırılmış, ne güzel proje yapmış. Gelin artık bıktık. Siz de bıktınız. Doğudaki vatandaş televizyona çıkıyor. Çok mutluyuz diyor. Vatan devletimize teşekkür ediyor. Bahçeli'ye teşekkür ediyor. Tüm partiler de bunu kabul ediyor. Kürtler niye ezilsin kardeşim? Yani fakirliğin Kürdü kimliği, alt kimliği mi olur? Siyasetin kimliği mi olur? Milletvekilisin işte. Nasıl eziliyorsun? O zaman bırak istifa et. Bir de eline almış. Alanlardan biri de doktor arkadaş gördüm yani. Kardeşim doktorun ezilmişliği var. Ne konuşuyorsunuz siz? Onun için bu meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Atatürk'ün kurduğu meclis kardeşim, haddinizi, hukukunuzu herkes bilecek. Öyle salyangoz sattırmazlar yani. Bir zamanlarda biriniz sopa gösteriyordunuz, bir belediye başkanınızı hatırladınız mı? Bak neredesiniz siz içeride? Bu devlete yemin ederek milletvekili olup, sadakat yemini ederek milletvekili yapıp, anayasaya sahip çıkacak derken bunu yaparsanız hepiniz içeri girmelisiniz. Hiçbiriniz de dışarıda kalmamalı. Artık yeter. Yani efendiliğin de bir hakkı hukuku var. İnsanları sıkıntıya sokuyorsunuz kardeşim. Hem istiyoruz, hepimiz eşit vatandaşız diyoruz. Ama ondan sonra da ortalığı karıştırıyorsunuz. Günahtır ya. Bak Sayın BAHÇELİ, Sayın Cumhurbaşkanımız ne güzel aman diyorlar ya. Herkes hassas davransın, birbirimizi kırmayalım. Bak biz hepimiz, meclis bizim meclisimiz, vatan bizim vatanımız. Ekmeği paylaşalım, suyumuzu paylaşalım, gelirimizi paylaşalım derken siyasette bir daha milletvekili seçilmek için başka hiç numara çekmeyin. Bir daha milletvekili seçilmek için oralarda bağırıyorsunuz. Bu kadar.
Evet hocam. Peki. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı diyoruz. Burada milletvekilleri var. Hepsi bir bürokrat düzeydeler.
Pırlanta gibi insanlar seçilmiş.
Bakın millete, halka örnek diyoruz ya, hani büyüklerimiz anlamında.
Evet. Heh, ne güzel söylüyor.
Şimdi zaten bakın ben şuna çok karşıyım. Tezahürat.
Tabii canım mecliste olur mu?
Tezahürat nerede yapılır arkadaşlar? Burası maç sahası mı? Tribün mü burası?
Ne güzel söylüyorsun.
Neresi? Neyin tezahüratını yapıyorsunuz gibi?
Bir de ellerde afişler.
Şimdi aslında yasaklanacak bunlar. Yani sesler orada yükselemez. İnsan gibi önünüze bir mikrofon koyuyorlar. Değil mi hocam? Siz daha iyi.
Beyefendisiniz kardeşim, milletvekili.
Bu mecliste soru hakkı vardı.
Ne güzel söylüyorsun. Hakkını ara.
Estağfurullah.
Soru sorulur, cevap hakkı verilir. Orada sırayla tek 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 cevaplanılır şimdi. Ne güzel bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı. Çatı nedir? Aynı insanların bir arada toplandığı, yani orada bir amaç için toplanıldığı yer.
Ne güzel söylediniz. Bir amaç, bir devletin çatısı o.
Şimdi siz burada tutup da tezahürat, önce bir tanımını yapın.
Bir de yasama organısınız.
Tezahürat.
Devletin yasasını çıkarıyorsunuz kardeşim.
Şimdi tezahürat niye yapılır? Şimdi hocam meclisin birçok şeyi var. Şimdi burada onları konuşursak baştan her şey yanlış.
Tabii maddeleri var. Tabii.
Yani orada öyle bir disiplin gelecek ki, şimdi var yok değil ama tezahüratlar, orada sesler direkt dışarı çıkarılacak. Bak gerçekten yani insan gibi oturup insan gibi konuşmayı öğrenecekler hocam. Yani tezahürat nedir?
Tabii canım.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya düne kadar polis tokatlıyordunuz kardeşim.
Geçecekler bunları.
Ya siz insanlar hakikaten aklıyla oynuyor diyorlar ya. Ya bu Türk milleti bilmiyor mu? Bu Kürt milleti bilmiyor mu sizi? Siz nereden Kürtlerin temsilcisi oluyorsunuz?
İçerideki Kürtlerin temsilcisiymiş. Aha, tabii.
İçerideki Kürtler. Kürtlerin sizle ilgili alakası yok. Hepsi pırlanta gibi insanlar. Kürt arkadaşlarım var. Kürt milletvekili dostlarım var benim. Hepsiyle de çay da içerim, sohbet de ederim. Sizin hiçbirinizi sevmiyorlar. Hiçbirinizi sevmiyorlar. Kusura bakmayın.
Kendi ana dillerini konuşamıyorlarmış.
Konuşsunlar.
Nasıl konuşmuyorlar? Konuşuyorlar.
Ayten Hanım ama bak devlete girerken ya konuş.
Kürtçe konuşulmuyor mu? Kürt olan bir insan, hatta bizim bir arkadaşımız vardı. Bir arkadaşımın arkadaşı Kürtçe konuşuyor. Diyorum ki ben hani anlamıyorum dedim, Kürtçe konuş.
Vallahi bir ara Kürtçe öğrenmeye kalktım. Bak sırf arkadaşlarımla şey yapmak için.
Ağızlarını mı bantlıyorlar? Ne yapıyorlar? Nasıl konuşamıyorlar?
Hayır.
Ne bu?
Ama devlete girmeniz için.
Nasıl bir Tamam.
Hadi öğrendiniz. Devlet dairesine girince imtihanı neyle vereceksin? Hadi onu söyle. Çocuğunu.
Ana dilimiz Türkçedir.
Ha?
Bitti. Nokta.
Devlet dili o kardeşim yani.
Allah Allah. Nokta.
Niye ayrılıkçılık yapıyorsunuz?
Ben anlayamıyorum işte bakın ayrımcılık, algı. Bunlar hep böyle diyorum ya, provokatörlük.
Ayten Hanım bak.
Bunlar hep bir ayrımcılıktır Sayın Afşin.
Biz Milli Güvenlik Akademisi mezuniyeti okurken alt kimlikle konuşan insan ülkeyi sevmiyor.
Bir mecliste yani. Evet.
Bu kadar basit. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşısın kardeşim. Sen alt kimliğin evinde. Hepimiz de eşit yurttaşız. Anayasa da orada. Eşit olmazsa milletvekili olamazdın. Hiç kusura bakma. Bak milletvekilisin. Ha? Onun için hiç az, bazı mezheplercilik de kaşırsınız bazen. İlgisi yok. O da ilgisi yok. İnsanlık, insanlık. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, ikinci şık insanlık. Bu kadar. Vatanımızı seveceğiz kardeşim. Öyle ayrılıkçılık yok. Bir daha milletvekili...
Yok, ana dilini konuşamıyorlarmış da.
Yok hayır, hayır.
Türkçe, ana dilimiz Türkçedir arkadaşlar.
Resmen ayrılıkçılık yapıyorsun.
Kendi aranızda konuşuyorsunuz zaten de yani hocamın dediği gibi. Kendi aralarında yapıyorlar hocam yani.
Ayten Hanım konuşsun ya. Konuşmasını.
Neyse kapatalım bu konuları.
Vallahi biz kimsenin karşı geldiği yok. Benim arkadaşlarım var çok değerli.
Tamam hocam şey yap.
Kürtlerin temsilcisi değilsiniz kardeşim. O kadar basit.
Biz Kürt, Türk demeden bir arada hiç problem yok.
Tabii canım. Hayır kız almışız, kız vermişiz artık.
Aynen öyle. İnsanlar evleniyorlar.
Ayza et tırnak gibiyiz yani.
Bir de halkların cümlesi bak. Ben üniversitede okurken de bu cümle vardı. O zamanlar feodalite modaydı Ayten Hanım. Kahrolsun feodalite derlerdi. <laughs> Feodalite baktı işine gelmedi. <laughs> Ayrılıkçılığın adı soyadı yok. İşte böyle bir daha milletvekili seçilmek için gerçeği bu, gerçeği bu. Bir daha hani o var ya o bir tarafta hani dağdakilerden icazet alıyorsunuz ya, duyuyoruz yani. Ne duyuyoruz anladık yani.
Peki efendim, devam edelim. Bu mezheplere harç veriyor. Bakan gelen haberi. Maliye Bakanlığı.